Komutanım.
Oo Rudra. Hoş geldin oğlum, hoş geldin.
Eşiniz nerede?
Gitanjali.
Ah, Rudra.
Kutlarım efendim.
Beni değil onu kutla. Benimle 25 yıl geçirdi ve hala sapasağlam duruyor. Hala delirmedi.
<laughs>
Bu arada ortam nasıl, beğendin mi? Odanıza kalp şeklinde gül yaprakları bıraktım. Mumlar, içecekler, çikolata. Beğendiniz mi? Sen mi daha utangaçsın eşin mi? Bunu çok merak ettim. Bu arada eşin nerede? Anahtarı yanına almışsın. Onu odaya mı kilitledin yoksa? Rudra! Rudra! Rudra!
Kapının anahtarı bende. Onu karanlıkta tek başına bıraktım o zaman.
İçerisi çok karanlıktı. Öyle korktum ki. <laughs> Çok korktum.
Şşş. Tamam. Ben buradayım. Geçti. Kötü bir şey yok. Paro. Paro. Bana bak. İyi bak. İçeri girelim mi? Gel hadi, gel. Ne bakıyorsunuz? Gidin. İyi misin? Beni komutanım arayınca birden çıktım. Anahtarı da yanıma almışım. Unuttum işte. Unuttum, ne yapayım? Olay bu yani. Hem komutanın eşi seninle tanışmayı gerçekten çok istiyor. Hadi hazırlan da ben seni götüreyim. Gitmiyorum. Burada bekliyorum. Hadi hazırlan.
थारे बिन मैं जैसे धरती बंजर, तने खोजूं मैं बाहर भीतर, थारे संग लागे जैसी रंगी rang rasiya. दिल की धड़कन सुनी।